Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 18 Kasım 2025 günlerden salı arkadaşlar. İncesu'dayız. İncesu Mahallesi Topraklı tarafında. Güzel bir montajın sonuna gelmek üzereyiz. Birazdan arkadaşlar montajımızı da çekeceğiz. Kombimizin içine su vermeden önce darbeli kompresörlü makine ile petek temizliği yapıyoruz. Tesisat o kadar pismiş ki anlatamam arkadaşlar. Tesisattan gelen tortu, çamuru görüyorsunuz. Eğer ki kombi taktırıyorsanız kesinlikle peteklerinizi temizletmeden kombinin içine su verdirmeyin. Eğer ki su verdirirseniz bu gördüğünüz tesisattaki tortu, çamur yeni kombinin içine girdiğinde hangi marka olursa olsun pompayı bozuyor, kazanı tıkıyor. Yani garanti kapsam dışı kalıyor. Müşteri hatasına giriyor. Ondan dolayı kesinlikle ve kesinlikle temizlik yaptırmadan kombinin içine su vermeyin arkadaşlar. Bir de şu dönüş filtresi kombinin altındaki tesisat temizlenmezse dönüş filtresi tıkandığında peteklerin üstü ısınır, altı ısınmaz. Ondan dolayı da iki kat fazladan arkadaşlar doğalgaz faturası ödersiniz. Şöyle darbe veriyorum bir taraftan da. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Bakın arkadaşlar halen petek açılmadı. Zip gibi su geliyor. Çift yönlü darbeli kompresörlü makineyle petek temizliği yapıyoruz. Tesisattan gelen pisliği görüyorsunuz bakın. Yani bu pislik, çamur kombinin içine girdiğinde kombi ne yapsın? Böyle durumlarda, kireçlenmede, bu pislikten dolayı çıkan sıkıntılarda yani müşteriler, insanlar bilgi sahibi olmadığı için kombiyi kötülüyor. Yani bu kombi bozulsa bu pislikten dolayı ya yok efendim işte Baymak kombi çok kötü de servis benden şu parayı aldı veya Buderus, Demir Döküm, ECA bunlar kötü de böyle böyle işte şu parayı aldı gibisine yani konuşmalar oluyor bilgi sahibi olmadan, ondan dolayı da sıkıntı çıkıyor. Biz bize düşen görevi yapmamız lazım. Yani bu tortu çamur yeni kombinin gıcır gıcır içine girdiğinde kombinin her tarafını tıkıyor arkadaşlar. Temizlenmesi şart. Uzun yıllar, uzun ömürlü olması için yani temizlik şart. Son petekti değil mi bu? Peteklerin hepsinin vanasını açalım abi. Durulama yapacağız. Hepsini aç. Tüm peteklerin vanasını açalım. Arkadaşlar lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Son peteğimizi temizledik. Şu an hepsini açıyoruz. Tek tek temizliyoruz biz. Sadece temizliyoruz. Bir tanesi bitiyor, diğerini açıyoruz. Sonra o bitiyor, diğerine sırayla en sonunda durulama yapıyoruz. İyi bir temizlik tahmini 1 saat, 1,5 saat sürüyor. Bilginiz olsun. Banyodan kesinlikle temizlik yaptırmayın. Banyodan yapılan temizlik kesinlikle sağlıksızdır. Hem kombinize zarar veriyor hem de temizlenmiş olmuyor. En gerçek temizlik kombinin altından gidiş dönüşten tüm peteklerin vanasını kapatarak tek tek açarak temizlik yapılmalı. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.